Uzat uzat uzat. Salla. Koy.
Wow, çok harika. Çok güzel.
Açarken olacak zaten. Şimdi birleştirdik. En büyük slime'ı yapıyoruz. Tut. Böyle açarak çek. Açarak aç hem de böyle. Heh. Çek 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 çek.
Sarı yerleri kalmış.
Bu ortası sarı.
Bence bu kadar yeterli.
Aç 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 aç. Masala bak, arkada maske yaptı kendine.
Aa, Masal saçına yapışacak.
Başıma gel.
Hayır, delikten ben bakıyordum zaten.
<laughs>
Bakın bir daha bakın.
Gel şimdi. Hop.
Dur, dur, dur sen.
Masal bak bak, Masal bak.
Masal gel buraya, Masal uzuyor gel.
Sarı sarı.
Hangisini?
Son kıvamlaştırıcı dökeceğim.
Ben pembe seçeceğim. Bakalım.
Anne nasıl yapılıyordu?
Slime yapıyoruz bugün. İlk önce bunu dökeceğiz. Bundan sonra bundan en son dökeceğiz.
Anne ilk bunu mu döküyoruz?
Evet, ilk önce onu döküyorsun, sonra bunu dökeceğiz. Çok dökme.
Vay.
İlk önce karıştıracağız herhalde döküp. İlk defa deniyoruz bu arada.
Evet. Hep yapılmış slime alıyorduk.
Dur bakalım, hep yapılmış slime alıyorduk.
Değil mi anne? Çok güzel çünkü.
Tamam yeter be.
Hepsini dökmemiz gerek.
Hepsini dökmen gerekmiyor.
Gerekiyor değil mi?
Hepsini dökmemiz gerekiyor.
Dökebilirsiniz hepsini.
Allah Allah.
Masal pıtlatmadan.
<laughs> Fırça.
Öbür türlü hepsi karışık olacak o zaman. Şimdi bunu
Anne şimdi
Şimdi
karıştıracağız mı?
şunu mu dökeyim?
birazcık karıştırın onu.
Şunu mu dökeyim?
Önce biraz karıştırın kaşıklarınızla.
Biraz karıştıracağız mı?
Evet.
Çok güzel oluyor.
Azıcık karıştırın, dökebilirsiniz.
Hangi rengini açayım? Vay. Güzel oluyor.
Sileceğini azıcık azıcık dökün.
Çok kötü kokuyor.
Kıvam alana kadar biraz biraz dökün.
Üf.
Lastik gibi kokuyor değil mi? Lastik mi kokuyor? Belki kıvam.
Al ye kızım. Al ye kızım.
Ya!
Al sana dondurma yaptım. Aslında masada dondurma yaptım diye getirsem var ya. <laughs> Yerdi.
Benim birazcık olmaya başladı değil mi anne?
Sileceğini dökün hadi.
Bunu mu dökeyim?
Evet.
Ne kadar dökeceğiz ondan ki?
Biraz biraz dökün. Önce az dökün.
Az dök bakalım. Sen ye, karıştır.
Sonra karıştırın.
Dur. Sen bana yeter deyince anne.
Yeter Masalcığım.
Yeter, karıştır bakalım. Ben de dökeyim.
Heh. Şimdi kıvamını alın. İyice karıştırın. Ne kadar karıştırırsanız o kadar güzel bir slime elde edersiniz.
Kapat. Kurumasın babiş.
Allah Allah.
Bunlar şey boyası gibi.
Evet.
Aa, yapışmaya başladı gerçekten. Dikkat
Evet.
Bakalım.
ettin mi?
Oo Masal, senin çok güzel oldu rengi.
Aa, gerçekten yapışmaya başladı.
Fosforlu. Babanınki de öyle. Karıştırın karıştırın. Ne kadar çok karıştırırsanız o kadar güzel oluyor.
Bakın.
Ama bence biraz daha bana lazım.
Bana da. Benim o kadar da tutmadı baksanıza.
Gel.
Ben dökeceğim.
Tam yeterli.
Tamam al yeter.
Evet.
Karıştır. Çok karıştır. Bence annenin blenderına koyalım bunu.
Dökme tamam.
Öyle karıştıralım.
Oha!
Masal sen oha diyorsun benimki.
Baba bak. Baba. Baba bak.
Masal karıştır karıştır evet.
Baba bak bir.
Karıştırsana, hiç karıştırmıyorsun.
Karıştır hadi.
Karıştırdım ben.
Çok karıştıracaksın.
Evet arkadaşlar, masalınkine bakın ve masalın yüz ifadesine bakın.
Çok karıştıracaksın.
Şuraya süreyim zaten nasıl?
Evet. Wow, çok güzel oldu.
Bakayım.
Evet.
Bak.
Elleyebilir miyim?
Biraz daha karıştırın karıştırın.
Nere?
Elleyebilir miyim yine? <laughs> Sen çok... Sen nasıl karıştırıyorsun böyle?
Ya elimize yapışmasın bu. Çünkü baksana.
Bilemem. Yapışmaz bak, olmaya başlamış. Daha çok karıştırın. Ne kadar karıştırırsanız o kadar güzel kıvam alıyor.
Bak
Evet.
karışmıyor ki.
Karıştır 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 karıştır.
Karıştırılıyor.
Sen al bunu karıştır bakayım, karıştırılıyor mu?
Bakayım.
Karıştır.
Çok.
Ver onu ben karıştırayım istersen. Sen bunu karıştır.
Hayır. Hayır.
Boğulmuş halde ama bak.
Wow, çok güzel masal.
Bak.
Pembeli.
Boğuldu.
Bunlar olmuştu. Bir tane babamınki olmuş.
Nasıl blender gibiyim.
Seninki olmuş bu arada, biliyor musun?
Evet. Blender gibi karıştırıyorum, görüyor musun?
Ben şimdi ellemeye başladım. Benimki olmuş.
Ama renkleriniz böyle daha güzel oldu. Masalın rengi bak pembe üstü. Elindeki de pembe. Senin üstünde şey var. Sarı yeşil gibi renk var.
Azıcık daha karıştırıyorum. Bu hep
Elindeki de güzel oldu.
Karıştır, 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 karıştır.
yapışıyor bana.
Çok hızlı karıştır.
Masal hadi karıştır hadi.
Daha da hızlı.
Bu çok sert olduğu için oldu ya, şimdi karıştıramıyorum.
Şimdi bu oldu mu ya?
Eline yapışmıyorsa olmuştu, dağılmamış.
Yapışıyor.
Biraz daha gerekiyor.
Bence bundan biraz ya.
Silijelden dökmen lazım, evet. Yeterli.
Bana daha azıcık döksene. Bu karışmıyor da.
O eline yapışmaz bence.
Masal seninki olmuş artık.
Yeter.
Yeter artık, seninki olmuş.
Yeter artık.
Çok konuşunca böyle oluyor.
Annenden.
Ama ben karıştırabiliyorum bak.
<laughs>
Biraz.
Yani çünkü yumuşuyor onu dökünce.
Ben bunu paraşüt yaparım valla.
Ne yaparsın?
Ben bunu Lina'dan öğrendim. Lina'da da var. Lina'nın bir sürü slime'ları var.
Onlar da mı yapıyor?
Bir de bozuk slime'ları var.
Oo.
Ezme yapıyorum.
Dondurmacı geldi hanım al. <laughs>
Ağzını açıyor masal. <laughs>
<laughs> Babamın telefonun arası.
Dondurmacı geldi. Aç. Aç ağzını aç. Aç. Hop, hop. Şey, Twister dondurma var ya. Twister yapacağım ya.
Değdi ağzıma.
Değdi mi?
Dişime değdi.
Iy, kimyasal masal.
<laughs> Burada da iki tane slime'ımız var.
Ben dondurmamı yaptım.
Benimki bu. Seninki de bu olsun sonra.
Masal bak benimki oldu.
Bakabilir miyim?
Bak. Eline de yapışmıyor.
Ay yağlı yağlı, bu ne ya?
Yağlı yağlı işte, yağı gidecek.
Benimki yağsız.
Hop. Aha, aha.
Benimki olmuş muydur? Baba, anne.
Ha?
Bir baksana.
Yalnız daha yapışkanını şöyle
Babam baksana anneciğim.
Baba sen baksana.
getir bakayım ben.
Ama eline çıkarma böyle.
Tamam gel ilk önce biraz çırpayım onu. Olmuş ya bu.
Hı? Ben bakayım.
Evet al çıkart elini. Eline çıkart.
Bıraksana be.
Çıkart elini, elin biraz yapışkanlı oluyor, bir şey olmuyor ama.
Yıkanıyor değil mi?
Yıkanıyor. Oo! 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 Oo!
Aa!
Patlıyor da. Aa, benimki çok yapışkanlı. Bence bu biraz beklemesi lazım.
Benimki daha da benimkini kılar kılar kılarlı kıllı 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 olmaz.
Kılık kılık
Kıllarını çeker diyorsun.
<laughs> Elime çok yapışıyor benimki.
Benimki de çok yapışıyor masal.
Bir tane daha var.
Bir şey söylemek istiyorum.
Ne?
Slime'ı şimdi yaptık ama şuraya bakın, aşırı yapışkan oluyor ve
Yapışkan. Ama sonra yağı geçecek ya da.
bak bu bakalım en büyük slime birleştirelim mi?
Bu da benim. Annem de yapacak.
Slime birleştirme yapalım mı?
Hayır ya.
Getir. Getir birleştirelim ne kadar.
Renk sarıya dönmüş. Bak başka renk.
Evet, pembeden dolayı birleştiriyoruz.
Koy.
Hazır mısın?
Evet.
Hazır mısın? Hazır mısın? Birleştirdik.
Ben yapacağım.
Slime birleştirmesi yaptık.
Bu bırak.
Tamam, hepsini birleştir bakalım. Şimdi ne renge dönecek?
İnşallah düzgün rengi döner.
Ne renk olacak sence?
Ne kadar büyük oldu. Ne kadar güzel oldu.
Oo, şey de yapsana, mor da yapsana, mor da yap.
Baba.
Sen moru yap.
Hayır, onu zor yapacağım.
Tamam, sen onu o zaman bunu yap, ben moru yapayım. En büyük slime yapalım.
Tamam sen bununla oyna o zaman.
Tamam, ben onunla oynayayım. Sen mor yap.
Anne bana kova verir misiniz?
Al buradan. Al buradan al bakalım. Boşalt şimdi hepsini.
Bunu da yapıştır.
Sarıyı da boşalt içine. Bak sarı da kalmış.
Tamam dur önce bunu koy.
Hepsini boşalt. Oo, şu güzel renge bakın. Çok güzel.
Ay taştı.
Oo.
Baba taştı.
Nasıl taştı? Aa, oraya taşırmış masa. Neyse onu sileriz sonra. Yavaş yavaş dök. Aa, pembeden de bırakmışız.
Silmeyin, oraya dökün o şeyi silicelden. Orada toparlayın.
Ha, olabilir. Orada da olabilir. Doğru diyorsun. Masal şimdi dur. Bekle.
Ben dökeceğim.
Moru da katınca hangi renk olacak acaba?
Getir.
Bitirme bitirme. Bitirme, daha bir tane daha var orada. Karıştır karıştır hızlı hızlı.
Olmaya başlamış gibi.
Hemen karıştırman lazım ki olsun.
Sen kaçtır sana ya da.
Al sen bunu oyna.
Güzel anne baksana. Şunu siler misiniz?
Şimdi karıştırıyoruz. Mor slime'ımızı yapıyoruz. Mor slime.
Ben peçete getiriyorum.
Mor slime.
Masal bence orada kalsın anneciğim o.
Çok güzel karıştırdım.
Tamam.
Birazcık daha bundan alalım.
Anne baksana. Kıvamını ne demek istiyorsunuz?
Ben
Ben birleştireceğim bunu. Ay ben bunu çok sevdim ya. Onu da bununla böyle birleştiririz. Bunun rengi de sarı oldu.
yemek yapar gibi. Aşkını katar gibi yapacaksın. <laughs>
Bakayım. Çok.
Nasıl? Çok güzel oldu slime'ımız. Bakalım bir de onun üstüne mor slime ekleyince bakalım nasıl olacak.
Bir de oradaki turuncu ekleyince annem aldı onu gizli gizli şöyle göstereyim.
En son turuncu. Evet.
Annem yapacakmış onu da canım anneciğim.
Bakalım mor slime'ımızı da alalım.
Canım kızım.
O dövüyordum.
Hop, mor slime'ı da aldık.
<laughs>
Nasıl Masal? Güzel oldu değil mi? Şimdi mor slime şöyle. Biraz küçük oldu. Yalnız içinde mor, kırmızı ve biraz da yeşil var bunda.
Artık elime yapışmıyor. Hadi koy.
Şimdi getir oraya koy, oraya koy, oraya koy.
Alma. Hadi dur.
Geliyor, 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 geliyor.
Hayır azıcık daha yapsın değil mi?
Geliyor, geliyor. Masal geliyor. Masal geliyor. Hop, yakaladım. En büyük slime yapacağız. Hadi getir. Getir bakalım onu.
Aa, bakın rengi çok güzel oldu.
Şimdi moru katınca koy yere. Hazır mısın? Hazır mısın? Geliyor Masal, geliyor. Geliyor. Ay.
Ne yapacağım?
Aa! Masal birleştir bakalım. En büyük slime'ı nasıl yapacağız? 3 tane slime birleştirdik burada.
Dur ben şuradan yapayım hemen. Hadi.
Dur dur, büyüt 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 büyüt. Büyüt. Koy. Uhuhu.
Şunu ver.
Koca.
Bak şimdi ne yapacağım? Bakın bir ver.
Ne yapacaksın? Gel bu tarafa gel.
Ver.
Buraya gel, buraya.
Sen bana vermiyorsun.
Buraya gel. Burada böyle kocaman yapalım. Şimdi bunları kenara çekeyim böyle.
Hese bakın.
Bunları böyle kenara çektim.
Anne bir tane verecek, onu da çekeriz.
Masal. Masal gel şimdi. Bekle, yanıma gel. Şimdi gel böyle.
Karşına mı geleyim?
Buraya gel. Oraya gel. Şimdi bekle. Şunları böyle yapalım.
Kuş da çıldırdı.
Kuş slime'dan korktu.
Evet. Slime'da ne var ki?
Masal. Hazır mısın Masal?
Üstüme yapışmıyor.
Tamam, dokunma üstüne.
Çok az yapışıyor.
Üstüne dokunma. Tut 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 tut. Tut, en büyük slime yapıyoruz. Tut. Tut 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 tut. Uzat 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 uzat. Salla. Koy.
Wow, çok harika.
Uhuhu. <laughs>
Hiç böyle yapmamıştım ben.
Çok güzel oldu.
Aa Masal, bir şey söyleyeyim mi?
Dur bir bıraksana. Bir bırak.
Dur. Kuşu bunun içine mi koysak?
Hayır. Baba bir bırak.
<laughs> Tamam dur, toplayayım.
İnsan zaten bunların içine koyuyorlar biliyor musun?
Vay, seni de koyayım yerde o zaman.
Hayır ben yapışıyorum saçıma inanamam. Çok seviyorum.
Niye? Saçını kestiririz.
Hayır.
Kestiririz, ne olacak?
Çok güzel oldu ama değil
Hiçbir şey
Sonra saçına
mi?
yok.
sana peruk yaptırırız.
Ha, peruk yaptırırım sana.
Pirik.
Tamam.
Kuş da geldi bak, kuş geldi oraya. Kuşu içine alalım, gel gel.
Hayır.
Şaka yaptım ya.
Yapma.
Bunu da al. Hadi gel bir daha yapalım kocaman. Bu sefer en büyüğünü yapalım.
Çok güzel ama. Rengi de pembe oldu değil mi?
Evet baksana, rengi portakal rengine döndü. Şimdi
Ben bunu her gün oynarım valla.
Portakal bu renk mi oluyor?
çok güzel oldu. Dur bekle.
En büyüğünü yapacağız şimdi.
Bu bence biraz şeftaliye benzedi rengi.
Tut oradan. Buradan tut karşıdan.
Popolu şeftali.
Karşıdan yavaş yavaş çek. Yavaş yavaş çek. Tam ortaya. Git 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 git. Tam ortaya git. Ortaya git, masanın ortasına. Git. Git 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 git. Hop koy. Aa patlattın ya. Aa buna yapıştı. Çık buradan. Çık buradan.
Sen bırak ya.
Aa, bir daha patlamayacak bu sefer. Patlatmadan yapalım.
Ha bir daha yapın bu sefer bakalım başarabilecek misiniz? Hadi bakalım.
En büyüğünü yapacağız şimdi bak.
Ses duyuyor musunuz?
Acayip büyük yapacağız şimdi, dur. Hadi geç karşıma, dur bekle. Bekle şimdi.
<laughs>
Geç masal al. Masal kuşu karşı.
Ben buradayım bu arada.
Dur. Bekle. Al masal. Tut buradan çek.
Sırtıma konma.
Buradan çek. Çek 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 çek. O slime'dan korkuyor zaten. Nasıl konacak sırtına? Bekle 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 bekle.
Buraya koyacağız aslında ayaklarını hepsi.
Bekle bekle bekle. Koy. Niye koymadık başta? Dur kaldır. Dur kaldır kaldır kaldır. Şimdi koy. Ay. Oy.
Allah!
Slime gitti.
Masanın altı slime oldu. Aa çıktı ama. Sana bir şey söyleyeyim mi? Çok güzelmiş.
Aa var ki. Şuralarda var.
Tamam alırım hepsini. Dur bunu alacağım.
Allah yere düş alsana.
Nerede? Hop aldık. Daha var mı?
Elini azıcık şıklatabilir miyim?
Gel bir kere daha, son bir kez.
Bir şıklatacağım.
Kocaman yapalım son bir kez.
Niye? O kadar mı?
Hayır ya o kadar değil. Öbürünü.
Yaptık. Az öncekini birleştiriyoruz.
Turuncu slime'ımız da hazır. Birleştiriyoruz. Dur birleştirme.
Ben birleştireceğim.
Birleştirme. Bekle bekle bekle. Geliyor birleştirme. Geliyor geliyor geliyor. En büyük slime yapıyoruz.
Sonra annem ve babam birleştirecek. Ne güzel.
Getir bakayım bir.
Ben karıştım. Annem sımsıcak yapmış eliyle.
Tamam.
Annemin eli çok sıcak.
Getir şimdi en büyük bakalım. Masala bak, arkada maske yaptı kendine.
Aa masal saçına yapışacak.
Başıma gel.
Hayır, delikten ben bakıyordum zaten.
<laughs>
Bakın bir daha bakın.
Gel şimdi. Hop.
Dur, dur, dur sen.
Masal bak bak masal bak.
Masal gel buraya, masal uzuyor gel.
En büyüğünü yapacağız. Ev kadar.
Ama bak şimdi ev kadar büyük yapacağız ama sen böyle bak.
Dur ben şunu açayım.
Çekerken masal böyle de çekmen lazım. Bak dinle beni. Böyle çekme sadece, kendini çekme. Böyle aç, elini açarak.
Çünkü şuna şey portakal gibi renk varmış.
Tamam onu katamayız şimdi.
Onunla dök.
Onu katarsak yana doğru çek.
Yanlara doğru çek anneciğim.
Böyle aç. Elini aç şimdi. Aç elini açarak. Açarak.
Yavaş yavaş evet.
Elini yavaş yavaş aç. Açsana böyle böyle aç.
Açıyorum.
Ama yana açsana ellerini.
Açıyorum.
Hani açmıyorsun. Bak ben ne kadar açtım. Aç aç aç.
Yırtılmasın diye yavaş. Ben bak yırtılıyorsan çok çek.
Yapamıyorum. Yer değişelim babacığım dedi. Hadi yer değiş.
Evet çünkü masal yer değiştirdiğinde daha güzel yapabileceğine inanıyor.
Babam buraya tut işinde çok sıcak almış tut işi.
Ne yapayım? Sıcak olacak tabii. Al. Al.
Ben ayakta yaparım.
Tut.
Yine olduğum yerdeyim.
Açsana böyle biraz. Aç.
Açıyorum.
Elini böyle aç birazcık. Yavaş yavaş. Aç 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 aç.
Masal elleri küçük yandan olmuyor.
Aç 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 aç. Aç. Yavaş yavaş.
Wow, kocaman oldu.
Yavaş yavaş.
Bunun üstüne
Evet hadi.
Yavaş yavaş aç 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 aç.
Bir.
Aa!
İki diyemeden üç oldu.
Tut tut buradan. Böyle bak.
Tut Masal, tut çabuk. Aa!
Masala bak, arkada maske yaptı kendine.
Aa, Masal saçına yapışacak.
başıma gel.
Hayır, delikten ben bakıyordum zaten.
<laughs>
Bakın bir daha bakın.
Gel şimdi. Hop.
Dur, dur, dur sen.
Masal bak bak, Masal bak.
Masal gel buraya, masal uzuyor, gel. Gel yanıma gel.
Masal çabuk çabuk Masal.
Yanıma gel. Yanıma gel, bak bak.
En büyük baloncu yapalım hadi.
Hadi.
1, 2, 3.
1, 2, 3. Ay.
Oldu. Ben buna bir şey yapacağım.
En büyüğünü yapıyoruz bu sefer. En büyüğünü yapıyoruz ve videomuzu burada sonlandırıyoruz.
Sonra oyuncak.
Ama şimdi çekeriz.
Yarın yine çekeriz. Bir şey olmaz.
Hadi.
Yarın da başka slime alırız belki.
Hadi dur, kocaman. Hayır hayır hayır, düşme.
Dökülme, dökülme, dökülme.
Bekle. O kendi uzayacak. Aa!
Yırtıldı.
Niye yırtıldı? En büyük slime yapacaktık. Hatta yaptık.
Evet.
Ama bu kadar yeter bugünlük. Hoppa. Al bakalım.
Evet.
Bye bye.
Baloncuk oluştu küçücük sizin gibi.
Bye.